Önce Nwakaeme, sonra Uğurcan. Trabzon'da Nwakaeme herkesten farklıydı ve ayağından top almak imkansızdı. yüzde doksan maçın kahramanıydı. iki birden sonra Beşiktaş baskısına duvar ören bölümün kahramanı da yüzde yüz Uğurcan'dı. Nwakaeme sahadaki herkesten farklıydı. İstediği her şeyi istediği gibi yapabildi. Ayağından top almak dün imkansızdı sanki. Ona karşı yapılan her müdahale girişiminde hemen kılıcını kullanan bir matador gibi sakin ve becerikliydi. Karşısına dikilen bütün rakiplerini hayattan küstürecek bir parıltıda oynadı. Dün zaten çok yüksek olan standardını başka bir seviyeye çıkardı. Maçın kahramanı yüzde doksan oydu. iki birden sonra Beşiktaş baskı kurduğunda duvarı ören Uğurcan'a da hakkını vermek lazım tabii. O bölümün yüzde yüz kahramanı da oydu. Maçın başında sakatlanan Parmak'ın oyundan çıkmasıyla ne kadar ilintili bilinmez ama bu iki hocanın takımlarının bu kadar orta sahayı bypass eden bir oyun oynamaları normalde beklenmez. Maçın başında on beş dakika süren Beşiktaş baskısını Trabzonspor kırana kadar durum farklıydı. Ama sonra özellikle Berat'ın doğru paslarla oyunu açışıyla Beşiktaş'ın takım boyu hiç olmadığı kadar uzadı. Bu Nwakaeme'nin tam da istediği bir sahneydi ve gerçek anlamda tek kişilik bir gösteri sergiledi. Berat'ın oyundan çıkıp Bakasetas'ın girişi sonrası gol geldi. Sonrasında Beşiktaş öne çıkınca Berat'ın eksikliği hissedildi. Bakasetas-Berat ikilisi sahada olsa muhtemelen özellikle Beşiktaş on kişi kaldıktan sonra bu kadar baskı yemeyebilirlerdi. Ne doğru düzgün kontra yapabildiler ne de paylaşıp baskıyı kırabildiler. Ancak Uğurcan tek başına bir takımdı. Oyuncu performanslarıyla galibiyeti hak ettiler.